Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün Akinator çıktı dedim. Akinator oynayacağız dedim yanlışlıkla arkadaşlar, pardon. Gartici oynayacağız. Çiz bakalım oynayacağız. Tahmin et, çiz bakalım, aynen. Onlar. Arkadaşlar şimdi geçelim videoya. Hemen şuradan oyna diyelim. Durdurma Cem, durdurma. Bir şey olmaz, durdurma. Arkadaşlar Ceylin de bu arada burada.
Kameramanım.
Göstereyim. Hadi.
Adım Ceylin bu arada arkadaşlar.
Hadi geldik.
Unutmayın.
Hadi Miraç GS katıldı. Ne yazmış? Kod. Yazalım direkt. Ceylin azıcık şöyle göster yakından arkadaşlara. Arkadaşlar siz de görün şöyle.
Şöyle yapayım.
Bu ne ki? Biz melek. Yelek, yelek, yelek.
Melek, yelek, yelek, yelek.
Arkadaşlar bakın şurada yazıyor yelek diye. Abi bize sıra ne zaman gelecek?
Yelek canım yeleğim.
Su prenses yazıyor arkadaşlar.
Prenses. Benim gibi prenses bir.
Ne alaka? Neyse hadi.
Hadi.
Ceylin şöyle göster ya. Görsünler değil mi? Görsünler arkadaşlar. Sırasını atladı prenses.
Select.
Prenses, su prenses.
Prenses görüşürüz bu arada.
Buradaki arkadaşlarımız bizi izliyorsa onlara merhaba.
Merhabalar. Ben de el sallayayım.
Nazlı çiziyor şimdi.
Nazlı. Nazlı güzelmiş.
O da sırasını kaybetti.
Bakalım.
Arkadaşlar
Allah, herkes sesini kaybediyor.
bakalım kim çizecek? Sıradaki Ebranur çiziyor. Hadi çiz Ebranur.
Kapalı arkadaşlar bu arada.
Ebranur çiziyor arkadaşlar.
Ne çiziyor? Abi ya da ya.
Havuç yazalım mı?
Havuç abi böyle olmaz.
Ben ilk yazan
Portakal.
patates.
Patates. Patates ama böyle olmaz ki.
Oha. Patlıcan, patlıcan, patlıcan.
Patlıcan. Çabuk. Cam.
Hemen yazdık.
Okey.
Evet, biz de bulduk arkadaşlar. Biz de neredeyiz?
Zor bir şeymiş ama.
Prenses şu anda birinci. Biz 5 puanlayız.
Prens. Bakayım. 5 miyiz?
Evet, daha yeni girdiğimiz için 5'ti arkadaşlar. Yoksa
Hayır, olamaz. Kim abi?
Çok sessiziz. Adam.
İnsan.
İnsan. İnsan.
İnsan. Değil.
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Kavga eden insan.
Özlemek. Özlemek.
Özlemek.
Özlemek.
At. Kavga etmek. Kavga etmek. Kavga etmesi yaksana. Neymiş abi?
Sevmek yazdım bir.
Yok.
Sevmek olmadı.
Kavga etmek bir yazsana.
Kavga etmek de olmaz.
Ne? Arkadaşlar kötü bir şey yaptılar. Yani biz bunu nereden bilelim? Değil mi abi?
Evet. Sarılmak.
Sayılmak. Mak.
Yes, bulduk.
Evet be!
Son anda buldum.
Sayılmak. Yoksa geçecekti.
Son anda sarılmak.
Sayılmak.
Arkadaşlar son anda buldum ya.
Sayılmak. Çok güzel bir şey sayılmak bu arada. Kardeşleriniz varsa sayılabilirsiniz.
Değil. Neyse tamam hadi.
Hadi.
User yazıyor şu anda. User 6010 6010 yol. Yol direkt yazalım.
Yok yol değil. Yol değil.
Öl.
Ölme.
Ölü. Ölüm yazdım.
Ne?
Cadde.
Çat.
Cadde.
Ama olmadı abi.
De.
Biz yaptık ya, daha yeni yazdık ya. Ne be?
Bu ne gerçekten anlamadım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu ne ya? Biz bunu nereden bilelim değil mi?
Kop. Ne ya? Abi şuraya da bir şey yaz da hemen yazak hadi, gözünü seveyim ya. Daha seni mi bekleyeceğiz? Dakika şu anda gitti.
Çok zor yani. Ne yazıyorsun?
Kopmak yazdım olmadı.
Şikayet mi?
Şikayet etmem, niye şikayet?
Şikayet et ya.
Buldum köprü.
Çabuk yaz. Oley be!
Buldum. Köprü. Köprü.
Ama bu kadar da zor köprü olmaz.
Bulduk. Köprü arkadaşlar bulduk.
Siyah bizim siyahımız mı?
Hemen bulduk. Yok, bu çizeceğiz sonra biz çizeceğiz. Polat çizecek.
Polat.
Sonra da biz çizeceğiz. Polat Alemdar çizecek.
Ve sıra bizde arkadaşlar.
Sırasını kaybetti çünkü.
Sırasını atladı.
Atladı pardon.
Celil iyi göster.
İyi geçti.
Çit kaleci kaleci. Kaleci çizelim.
Arkadaşlar abim maçı çok seviyor.
Şimdi şöyle arkadaşlar bakın. Ben çiziyorum.
Ama gerçekten ne oldu?
Tövbe ya.
Bir tane bir şey. Top mu çiziyorsun içine?
Dur.
Abi kopya verme ya. Onlar kopya vermiyor. Biz niye veriyoruz?
Dur ben yazayım.
Sen yazmayacağım diyecektin ama. Arkadaşlar abim gerçekten maç çok seviyor. Maç oynuyor evde. C. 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 Ceylin. C. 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 Bakın şurada da boyalar var arkadaşlar.
Kaleci.
Biz bu oyunu bilmiyorduk aslında. Ben bilmiyordum bu oyunun bay diye ama ben bilmiyordum. Abim yüklemiş. Ben şimdi bildim. Ama abi yeter yazma bence.
Kaleci abi bulsaydın ne yapayım? Arkadaşlar yani küfür etmeyin yani.
Ne dediler?
İzleyen varsa. Yani bok gibi çizim falan dediler de yani çizdim ben. 34 puana geldik. 4. sıradayız yani. Çizdim abi.
Biz de onu şikayet edeceğiz.
Yazdım da arkadaşlar.
Şikayet et.
Hayır Ceylin ben ne?
Et dedim.
Hayır Ceylin.
Ne çiziyor?
Yaprak.
Yaprak yeşil oluyordu. Evet.
Yaprak bulduk. 43 puana çıktık. Çok güzel. Su prensesi.
Su prenses geliyor. Su prenses hoş geldin.
Su prensesi çiziyor. Yaprak ama yazmasanız ben de yazdım doğru.
Prenses hangisi? Mor mu?
Bak şu çiziyor arkadaşlar su prensesi. Buradan arkadaşlar bakın şöyle arkadaşlar şöyle bizi izleyen varsa yani videoda gözüken varsa merhaba.
Mor yani. Arkadaşlar bizi izleyin, o kadar çekiyoruz.
Yaprak.
Sesini kaybettim.
Sırasını Hayır yaprak çizdi işte gösterdi herkes bulamadığı için. Biz
Eceanuş.
Nazlı çiziyor.
Nazlı.
Tekrardan Nazlı'ya geldi.
Arkadaşlar bu arada bir komşumuz var, onun adı da Nazlı.
Nazlı sırasını kaybetti. Nazlı çizmek istemiyor herhalde. Bu ikinci
Çizmici.
çizmedi mi bilmiyorum ki.
Evet. Bunu ben hiç sevmiyorum bu çocuğu.
Ebranur çiziyor. Ebranur. Niye sevmiyorsun ya?
Kupa kazanıyor. Biz ama kazanamıyoruz.
He. Neyse yapacak bardak yazalım.
Bardak değil.
Bardak
Bardak mı Allah aşkına? Yok.
değil. Bardak ama.
Abi şikayet eder misin?
İçecek.
Çek.
Jack. O da değil.
Şikayet et.
Ya Ceylin sen de her şeye şikayet et diyorsun. Şikayet et diyorsun. Niye şikayet ediyorum kızım ben Allah.
Kanlı içecek mi? Ne abi?
K yazdı.
Kayak. Kayak. Kaydan adam. Abi yazar mısın kaydan adam?
K.
Şöyle arkadaşlar bunu kim bilecek Allah aşkına?
K.
Şuna bak.
K D. K D.
Kadev.
K D.
Dev.
K D.
Aley.
Bulduk. Ama daha dördüncü sıradayız.
Bulayız lan biz.
Abi birinci.
Olamaz. Biz kaçız?
Biz 47 puanız Ve bitti oyun.
Aa biz ya kazandı ya.
Bitti arkadaşlar. Beni göster Ceylin.
En üstteki kazandı.
Beni göster Ceylin. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kazandı en üstteki.
Bu oyunu oynamak isteyen varsa oynasın arkadaşlar. Direkt
Görüşürüz arkadaşlar.
dur. Kendinize iyi bakın.
Şunun güzelliğine bakın ya.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.